Evet, bugün ata tohumun önemi, yani geleneksel tohumun önemini anlatmak için burada toplandık. Sağ olsun Rize Pazar Ziraat Odası Başkanı bu konuda eğitim vermemizi istedi. Yoğun katılımla beraber ata tohumu nedir, nasıl çoğaltılmalı, nasıl saklanmalı konusunda genel bilgiler vererek eğitimimizi kapattık.
Biz de Pazar Ziraat Odası Başkanlığı ile Fındıklı Ziraat Odası Başkanlığı'nın ortak projesi olarak uygulamaya koyduğumuz ata tohum dağıtım projesini bugün hocamın desteğiyle beraber hem eğitim çalışması hem tohum dağıtımını gerçekleştirdik. Bu çerçevede bize desteğini esirgemeyen Pazar Belediye Başkanımıza, Fındıklı Belediye Başkanımıza ve aynı zamanda ortağımız olan, proje ortağımız olan Ziraat Odası Başkanımıza, Fındıklı Ziraat Odası Başkanımıza ben teşekkür ediyorum. Yoğun bir katılım sağlandı. Çok da memnun olduk. Bir dahaki sene Allah nasip ederse meydanda daha geniş katılımlı bir etkinlik yapacağız. Gelen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, merhaba. Bugün pazarda yine Cumhuriyet'in temellerinden biri olan tarım, yani 1919 yılında emperyalizme karşı savaş veren bu halk özellikle tarım alanında yenik düşmüştü. Düştü hatta bu yenik düşüşü. Fındıklı Ziraat Odası'nın buna karşı 2019 yılında özellikle başlatmış olduğu çalışma Pazar Ziraat Odası ile tohum konusunda o bağımlılığa karşı kendi geleneksel ve doğal tohumlarla toprağını yeniden işlemek için adım atması bence yeni bir devrim. İyi ki odalarımız var, iyi ki yurttaşlarımız, halkımız, buna duyarlı halkımız var, iyi ki ziraat odalarımızın değerli yöneticileri var. Ve ben de bu vesileyle Pazar Belediye Başkanıma da davet ettikleri için teşekkür ediyorum.
Evet, bugün Pazar Ziraat Odası'yla ilk işbirliğimizi yaptık. Geleneksel ürettiğimiz geleneksel ata tohumlarından pazar halkına dağıttık. İlk dedim çünkü başkanla daha önce de konuştuk. Bundan sonra daha farklı alanlarda da ortak çalışmalar yapacağız. Sonraki yıl için hatta ata tohumu çalışmalarımızı da yaptık. Biz devam edeceğiz pazarla
Fındıklı'ya gelip ekim de yapacak, öyle söz vermişti.
<laughs> Evet, konuştuk. Yapacak, destekleyecekler bizi. Bir sonraki ortak çalışmamızda görüşmek üzere diyorum. Davetleri için de kendilerine teşekkür ediyorum.
İlk önce Fatih Hocamıza, Pazar Ziraat Odası'na, Fındıklı Ziraat Odası'na, Fındıklı Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok yoğun bir kalabalığa ata tohumu ile alakalı çok güzel bilgiler verdiler. İnşallah ileride daha geniş şekilde yapılacaktır. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Geldikleri için teşekkür ediyorum.
Hemşin Yaşam Üretim ve İşletme Kooperatifi olarak biz de bir dernek geleneğinden geliyoruz ve 2019'dan beri yerli tohumlarla çalışıyorduk. Bu çalışmamızı Pazar Ziraat Odası'yla da büyüterek pazara ve diğer ilçelere yayıyor olmaktan mutluluk duyuyoruz.